Deha beşinci bölümün ikinci fraqmentında nəler olacaktır? Öncelikle bu dizi final yaparsa beni şuramdan vursun diyenler kanalımıza abone olmağı, beğen tuşunu vurmağı unutmasın. Deha dizisinde yavaş yavaş hızlan, olaylar hızlanmağa başladı. Cesur ise yavaş yavaş ön plana çıxmağa başladı. Kısa süre içerisinde Cesur ve Devran'ın birlikte plan yapmak zorunda kalacaktır ve sahneleri karşımızda olacaktır ve ağzımız açık kalacaktır. Devran'ın zekası ve Cesur'un kurnazlığı bizi şok edecektir. İskender ise dört ayak düşmeyine devam edecektir. Kısa süresinde ilk darbesini yiyecektir. İmre'nin de hikayesi de hikayesi yavaş yavaş işlenmeye başladı. İmre'nin sırrı ortaya çıkacaktır. İşte o zaman Deha dizisi karşımızda olacaktır. İskender'in Cesur'u zeki görmemesi Cesur'u çok kızdıracaktır. Cesur İskender'e öyle bir kazık atacak ki intikamını acı şekilde alacaktır. Devran ise Cesur'u kullanacaktır.
Başlayacak mı?
Peki İmre ve Devran aşkı başlayacak mı? Tabii ki de öyle bir şey olmayacaktır. Deha dizisi analiz videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, beğen tuşunu vurmayı unutmayın.